Türkiye İhracatçılar Meclisi ile İhracatçı Birliklerin kuruluş ve görevleri hakkında kanun ile ve adet olduğu üzere bazı kanunlar hakkında konuşmak üzere söz almış bulunuyorum. Saat 2'de meclis açılırken sıraları dolduran Adalet ve Kalkınma Partisi'nin vekilleri, Milliyetçi Hareket Partisi'nin vekillerinden oldukça az sayı var. Saat 2 başkaydı demek ki, saat 8 başka. Oysa aynı şeyi görüşüyoruz, gündem devam ediyor. Bir farklılık var. Evet, tembel öğrenciler gibi böyle kaçışlar söz konusu oluyor. Şimdi değerli Türkiye halkı, Türkiye Büyük Millet Meclisi bir yasama organı bildiğiniz gibi ve buraya yasa önerisi geliyor. Hükümetten gelen yasa önerisi virgülüne dahi dokunmadan geçiyor. Muhalefetten gelen yasa önerisi kale alınmıyor, araştırma önergesi hiç dikkate alınmıyor. Bu demokratik bir işleyiş değil. Burası neresi? Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir yazan ve milletin Türkiye halkı, Türkiye milleti olduğunu kasteden vecizenin yazıldığı yer. Ve bu vecize durup dururken yazılmadı. Bir emek, bir çaba, bir hakikat üzerine yazıldı. Şimdi burada egemenlikten bir partinin egemenliği, egemenliği de değil, tahakkümü, baskısı, istediğini yapması anlaşılıyor maalesef. Ve muhalefetin her türlü talebinin reddedildiği yerde demokrasi yok. Peki şimdi halkımız diyecek ki sen bir vekil olarak bunu kürsüde söylüyorsun ama sen vekilsin, bunun çaresi ne? Bunun çaresi şu sevgili halkımız, birlikte bulacağız bunun çaresini. Zaten geliyoruz, konuşuyoruz, tartışıyoruz, eşitlikten, adaletten söz ediyoruz. Bakın, bir anayasasızlık var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin şu anda bir anayasası yok. Var ama yok. Var ama uygulamaya konmuyor. Bir yasasızlık var, bir hukuksuzluk var, bir adaletsizlik var. Giderek aslında insani ve toplumsal bir özellik olan bir merhametsizlik söz konusu. Şimdi halkımızın bir sözü var, diyor ki dert bir olaydı, ağlaması kolaydı. Yoksulluk, işsizlik, ahlaksızlık, katliam, taciz, efendim sayamayacağımız kadar çok şeyin olduğu bir yerde diyoruz ki ortaklaşa bir şey yapalım, bir çözüm bulalım. Hayır. Şimdi baba bir hırsız tuttum, al da gel, gelmiyor. Sal da gel, o bizi salmıyor.
Böyle bir durumla karşı karşıyayız şimdi. Şimdi hal böyle olunca bakınız uluslararası politika söz konusu oluyor. NATO'dan çıkacaklarmış. Ya siz NATO'yu hemşeri derneği sanıyorsunuz herhalde. Hadi çıkın bakın göreyim. Hadi çıkın NATO'dan da göreyim. Çıkamazsınız. Çıkamazsınız, sebeplerini saymam uzun sürer. Burada boşu boşuna böyle siyasi şantaj, siyasi tehdit ile bir yere varacağınızı sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Şimdi dün Gezi'nin 9. yılıydı. Bakın Türkiye genelinde yüzlerce insan gözaltına alındı. Sadece İstanbul'da 169 kişi gözaltına alınmış. Biraz önce bir avukat arkadaşım yazdı. Bazıları tutuklamaya sevk edilmiş. Niye? Gezi'nin yıl dönümü nedeniyle alana çıktığı ve Gezi'nin bir demokratik eylem olduğunu söylediği ve bu demokratik eylemi sürdürmek istediği için. İşte bu hukuksuzluktur. İşte bu anayasasızlıktır. Bakın görevlendirdiğiniz polisler yasa bilmiyor, anayasa da bilmiyor. Toplantı ve gösteri yürüyüşleri yasasını da bilmiyor. Geliyor çok şey biliyormuş gibi bir de ukalalık yapıyor. Efendim anayasa gereği bilmem ne falan. Anayasa dediği valinin gizli genelgesi. Valinin adeta bir diktatör gibi ortalığa sunduğu genelge. Ya vallahi de billahi de inanmıyorsanız tarihe bakın. Bununla bizi sindiremezsiniz. Bununla toplumu, muhalefeti, halkı, yoksulları, kimsesizleri, Kürtleri, Alevileri, emekçileri, kadınları sindiremezsiniz. Böyle bir şey mümkün değil. Şimdi bakınız cezaevlerinde ne yapmışlar biliyor musunuz arkadaşlar? İnanılır gibi değil. Meclis TV'yi izlemeyi yasaklamışlar hapishanede. Şuraya bakın. Meclis TV'yi izlemeyi hapishanelerde yasaklamışlar. Niye? Tutuklu.
Buyurun, buyurun.
Var öyle bir yasak. Var öyle bir yasak. Gelsin göstereyim sana. Şimdi bakın Trabzon Beşikdüzü cezaevinde ve bir cezaevi daha var. Her neyse. Şimdi kendine çok güvenen bir diktatör, kendini dünyanın banisi sanan bir diktatör, herkese merhamet ediyor ya, en son tımarhanedekilere de merhamet edecek. Gideyim şu tımarhaneyi bir gezeyim demiş. Tımarhaneyi gezerken tabii oradaki fukara hiç umursamayınca yanındaki demiş ki, ya sen ne yapıyorsun demiş, bu kim biliyor musun sen? Kim demiş? Bu demiş dünya lideri işte şöyle biri böyle biri falan filan. Deli demiş ki ya aklınızı başınıza toplayın. Ben de öyle sanıyordum, beni buraya getirdiler demiş. Şimdi dikkat edin, sonunuz iyiye gitmiyor. Sizin sonunuz ne yazık ki, ne yazık ki, ne ayıp ki, ne günah ki buna benzeyecek. Teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.